İsviçre Federal Gıda Güvenliği ve Veterinerlik Bürosu, Türkiye'den ithal edilen Beypazarı marka maden suyunda yüksek miktarda bor tespit edildiğini açıkladı. Bunun üzerine İsviçre hükümeti, söz konusu ürünün tüketilmesi üzerine bir yasak getirdi. Beypazarı Soda'dan yapılan açıklamada, ürünlerinde yüksek miktarda bor bulunduğu ve bu durumun sağlığa zararlı olduğu iddialarını yalanladı. Şirket, farklı ülkeler ve kuruluşların içme suyu kalite standartları belirlerken değişik veriler ve yaklaşımlar kullandığını belirtti. Ayrıca, Beypazarı'nın Türkiye'deki yönetmeliklere ve ABD Çevre Koruma Ajansı'nın belirlediği parametrelere uygun olduğu vurgulandı. Şirketin açıklamasında, bir kısım sosyal medya mecralarında İsviçre kaynaklı bir habere dayandırılarak markamız Beypazarı doğal maden suyu hakkında haksız ve gerçek dışı dezenformasyon amaçlı yayınlar yapıldı ifadesine yer verildi. Firma, ürünlerinin Sağlık Bakanlığı tarafından denetlenerek düzenli olarak analiz edildiğini ve uluslararası kalite ödülleri ile sertifikalara sahip olduğunu da ekledi. Beypazarı, farklı ülkelerdeki içme suyu standartlarına dikkat çekerek, Dünya Sağlık Örgütü, Avustralya Ulusal Sağlık ve Tıp Araştırmaları Konseyi ile Avrupa Birliği'nin belirlediği sınırları hatırlattı. Şirket, İsviçre'deki laboratuvar analizlerinin yanlış yorumlandığını savunarak, tüketicileri ve medyayı doğru bilgilendirme konusunda kararlı olduklarını belirtti.
Daha fazla haber için bizi takip etmeyi unutmayın.